Tarihin tozlu sayfalarında büyük bir liderin doğuşuna tanıklık eden anlar vardır. İşte onlardan biri, yıl 1910, Osmanlı ordusunda modernleşme rüzgarları esiyor. Selanik'te zekası ve keskin analizleriyle dikkat çeken genç bir kurmay subay, Avrupa'nın en büyük askeri tatbikatını gözlemlemek üzere görevlendiriliyor. Bu subay, Mustafa Kemal'den başkası değil. Fransa'nın kuzeyindeki geniş Picardy ovaları o günlerde devasa bir sahneye dönüşmüştü. Piyadeler, süvariler, topçu birlikleri ve hatta gökyüzünde süzülen yeni nesil hava keşif balonları, Avrupa'nın en modern orduları savaş yeteneklerini sergiliyordu. Dünyanın dört bir yanından gelen seçkin gözlemciler, gözlem tepelerinden, komuta merkezlerinden ve hareketli izleme noktalarından tatbikatı izliyorlardı. İşte o kalabalığın içinde her detayı zihnine kazıyan genç bir Osmanlı subayı da bulunuyordu. Mustafa Kemal. O sıradan bir izleyici değildi. Komuta zincirinin nasıl işlediğini, birliklerin nasıl sevk edildiğini, lojistiğin ve haberleşmenin savaşın kaderini nasıl değiştirdiğini büyük bir dikkatle inceliyordu. Fransız ordusunun barış zamanında bile sergilediği o müthiş disiplinin, savaş gücünü nasıl zirveye taşıdığını kendi gözleriyle gördü. Osmanlı ordusunun eksiklerini çok daha net bir şekilde fark etti. Modernleşmenin sadece bir tercih değil, bir zorunluluk olduğunu anladı. Picardie, Mustafa Kemal'in askeri dehasında bir devrim yarattı. Zihninde gelecekte uygulayacağı stratejilerin temellerini attı. Bu gözlemlerin ne kadar değerli olduğunu tarih bize gösterecekti. Çok değil, birkaç yıl sonra Trablusgarp'ta, Çanakkale'de, Sakarya'da ve Büyük Taarruz'da onun liderliğinde yazılacak destanlarda Picardy'de öğrenilen derslerin izleri görülecekti. 1910 Picardie Manevraları sadece bir tatbikat değildi. Genç bir kurmay subayın geleceğin başkomutanına dönüştüğü, modern Türk ordusunun temellerinin atıldığı sessiz ama dev bir adımdı. Tarihin bu önemli anlarını birlikte keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.